Yok ya. O <laughs> babamla uğraşmaya cesaret edemez.
Ya tabii canım. Ötleğin teki o, ne cesareti Allah aşkına. Bir teke tek kavga dedik, kamyon dolusu adam getirdik. O olamaz zaten.
Ay kim peki?
Bilmiyorum.
Of ay vallahi düşün düşün içim şişti artık ya.
Ne şanssız bir adam ben ya. Şuna bak, dokunduğum her şeyi kurutuyorum.
Fatih'im bunun seninle ne ilgisi var? Saçmalama. Hem unuttun mu sen benim kahramanımsın.
Pişik krem. Efendim? Evet ben Fatih. Ha iş için. Yok yok, nefesinizi tüketmeyin. Kalifiyeli olduğumu söyleyeceksiniz.
Yine mi olmadı? Boş ver hayatım. Ha, eminim o kadar iyi bir iş bulacaksın ki.
Oldu. Oldu oldu, aradı işte. İşe alındım.
Şaka mı yapıyorsun?
Evet. <laughs> Hayır yani alındım, adam öyle dedi.
Fatih ciddi misin?
Evet. İşim var artık. Yalnız pişik kremini unutmayalım.
Ya ben onu kaybetmiştim işte, şimdi yenisini alabiliriz. Paramız olacak. Paramız var.